Biliyorsunuz aday müracaatlarımız devam ediyor. Hemen içinde bulunduğumuz salonda benim sol tarafımda ve sağ tarafımda da aslında ön başvurular yapılıyor. Esas onaylama işi de hemen sol tarafımda bulunan masalarda gerçekleştiriliyor. Tıpkı genel merkez gibi 81 ilimizde de yine aday müracaatları halen devam ediyor. Daha önceki açıklamalarımıza göre Perşembe günü bitecekti. Ama gördüğümüz kadarıyla siz de bugün müşahede etmişsiniz. Yoğun bir aday müracaatı başvurusu söz konusu oluyor. Dolayısıyla <laughs> illerimizden de bir parça uzatılmasının uygun olacağı noktasında bir taleple karşı karşıya geldik. Ve bugün yeni bir MYK kararı, Merkez Yürütme Kurulu kararı almak suretiyle aday müracaatlarının biraz daha uzatılmasına karar verildi. Dolayısıyla ilgili MYK kararına göre aday müracaatları gelecek hafta çarşamba günü saat 17'ye kadar uzatılmıştır. Bunu uzatmamızın nedeni bu yığılmalar sebebiyle biraz zorlanıyoruz ya da işte arkadan daha fazla sayıda müracaat için gelecek olanları da öngörmemiz sebebiyle illerimizde ve burada zorluk yaşanmasın. Adaylık müracaatında bulunanlar da daha rahat bir şekilde burada beklemeden bir planlama yapmak suretiyle müracaatta bulunsun diye bu kararı aldık. Bu karara bağlı olarak da temayül yoklamasının tarihi de değişti. Bu hafta sonu pazar günü yapacak olduğumuz teşkilat temayül yoklamamızı sonraki hafta cumartesi günü 10 ile 16 saatleri arasında yapacağız. Onu da sizlerin aracılığıyla kamuoyuna duyurmak istedik. Tabii muhtemelen soracaksınız, merak ediyorsunuz şu ana kadarki müracaatları. Biz çok yeni başladık pazartesi. Pazartesi, salı o iki gün, bugün çarşambadayız. 3000'i aşan bir başvuru şu anda söz konusu. Bunun çok daha fazla bir şekilde artarak devam edeceğini görüyoruz. Zaten o rağbeti, o yoğun başvuruyu gördüğümüz için de bu tarihleri esnettik. Biraz daha ileri bir tarihe atmış olduk. Hayırlı olsun bakalım inşallah.
Amin.
Peki, görüşürüz.